Evet, selamünaleyküm. Ee, bugün Addmehits sitesi nedir? Ee, para kazanılır mı? Nasıl bir sitedir? Bu siteyi inceleyeceğiz bugün. Siteye ilk girdiğimizde gördüğünüz gibi böyle şeyler karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben giriş yapıyorum. İlk kayıt göstereyim. Kullanıcı adı, e-mail, e-mail. Bildiğiniz şeyler gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz gibi e, hesabınıza girebilirsiniz. Ben gireyim hesabıma. Heh, girmiş zaten. Şimdi e, bu yazıyı ben yazdım. Evet. Evet, şimdi siteden nasıl para kazanabilirsiniz? Üye çekerek her e, bir kişiye, aynen öyle miydi? Bir dakika bakayım şuna. Üyelik e, postası istiyor herhalde ya. Onu ben tam hatırlamıyorum ama e, üye olacak. Eğer e-posta onayı varsa e-posta da onaylayacak. Siz onu bir test edersiniz. Böyle yapınca on dolar veriyor. Yani on dolar demişim, on sent veriyor. Yani on kişi bir dolar. Ödeme talebi bir dolardır en az. En fazlası yok bunun. İş ortaklığı kısmından tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet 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 evet. E-posta olması lazım. Günlük para yüz elli tıklamada elli kuruş alabilirsiniz. Günlük puan. Puanlar hit çekmeye yarıyor. Para çek. PayPal gönderildi. Ödeme kanıtı da hemen göstereyim. Yanlış yazdık. Pay. Neyse şuradan gir. Yani bakayım başka. Banner ekle. Bir gün. Nerede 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 nerede? Heh.
Gördüğünüz gibi bir U S D'de alındı. bir U S D, bir U S D yani bir dolar alındı bu siteden. Site kurulalı <laughs> kaç ay oldu ben hemen size söyleyeyim. Hop hop lan olmadı. nokta com yapıştır. Lan yok. At. Bakayım ne bulacak. Ve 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 ve. Bir de arıyor ah garibim. Çekilmiyor lan bu site. Heh. Görüyorsunuz iki aylık iki aylık site. Dünya sırasında üç yüz altmış yedi bininci sırada, bakın bu bayağı bir ileride bir sistem yani. The Moscow yok. iki ay. Bakın mesela benim siteme bakayım. Nasıl yok lan benim site? YouTube'a baksak zaten kaç olacağını biliyoruz. Evet. Yani bu siteden e, üye çekerek üyeleri de nasıl çekebilirsiniz? E, mesela bakın ben size sitesini, sitede göstereyim. Böyle sitelerden veya form mikro, bu sitede mesela mikro işler var. Gördüğünüz gibi mikro işler var. Burada gördüğünüz gibi mikro işler var. Buradan ekleyebilirsiniz veya gidip forumlarda paylaşabilirsiniz. Yani böyle kasabilirsiniz. Bunu zaten siz biliyorsunuzdur. Site ödeme yapıyor, güvenilirdir ve Türk sitesidir. Neyse, e, diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.